Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber halka atma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere 3 tane mavi, sarı ve turuncu halkalarımız var arkadaşlar. Bu halkalardan bakın 10 sayımız var, 20, en büyük sayımız şurada gördüğünüz ortada 50 sayısı arkadaşlar. Sonra şurada 40, burada da 30 var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak ben atacağım, sonra da kardeşim atacak arkadaşlar. Kardeşim sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hakkımda.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk önce atayım. Evet arkadaşlar. Tüh, atamadım. Yine de atamadım arkadaşlar. 50 puan halkalar gelsin. Evet arkadaşlar, halkalarımız geldi. Şimdi sırada kardeşim atıyor. At bakalım kardeşim.
Ne kadar?
At bakalım. Ama bir dakika uzaktan. Aferin. Şimdi bunu da at.
Unutmadım.
Al bir tane. Al. At bakalım. Atamadı, sıra turuncu halkamızda arkadaşlar. Arkadaşlar turuncu halkamız bayağı yükseltti. Şimdi halkalarımız gelsin. Evet arkadaşlar, tekrardan halkalarımız geldi. Şimdi ben tekrar atıyorum. Olmadı. Evet oldu arkadaşlar. Tüh! Arkadaşlar yine 50 puan. Şimdi halkalar gelsin bakalım tekrar. Evet arkadaşlar, halkalarımız tekrardan geldi. Sıra kardeşimde. At bakalım.
Açıyorum.
At. Olmadı arkadaşlar, böyle buraya geldi. Al bakalım, tekrar at. Sıra şimdi tekrardan atıyor. Olmadı arkadaşlar. Sol halkası ve olmadı arkadaşlar. Sıra halkalar tekrardan gelsin. Evet arkadaşlar, halkalarımız tekrardan geldi. Ve sıra atış yine bende arkadaşlar. Bu atışı yaptıktan sonra kapanışı yapacağız arkadaşlar. Şimdi atıyorum. <laughs> Yine olmadı.
Gözümü kapayım.
Tüh arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer hiç atamadım. Şimdi arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup, bakın arkadaşlar beğenmeyi, kanalımıza abone olup oradaki zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.